Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pomeranian cinsi köpekler hakkında konuşacağız. Bu tatlı ve enerjik köpekler dünyanın dört bir yanında popülerlik kazanmıştır. Bu videoda Pomeranian cinsi köpekler hakkında daha fazla bilgi edinmek için ihtiyacınız olan her şeyi öğreneceksiniz. İlk olarak Pomeranian köpekleri hakkında genel bir bakış sunalım. Bu köpekler genellikle bir buçuk üç kilogram arasında olurlar ve boyutlarına rağmen oldukça cesur ve enerjiktirler. Kürkleri uzun ve kabarık olduğu için düzenli tüy bakımı gerektirirler. Bu cinsin farklı renkleri olabilir. Ancak en yaygın olanı turuncu renklidir.
Pomeranian cinsi köpeklerin tarihi hakkında da biraz konuşalım. Bu köpeklerin kökeni Almanya'nın Pomeranya bölgesine dayanır. Bu köpeklerin aslında büyük Spitz cinsi köpeklerin bir varyasyonu olduğu düşünülmektedir. İlk olarak İngiltere'de popülerlik kazandılar ve Kraliçe Victoria gibi ünlü isimlerin de sahipliğiyle popülerlikleri arttı. Pomeranya cinsi köpekler genellikle sevimli ve cana yakın kişilikleriyle tanınırlar. İnsanlarla ve diğer evcil hayvanlarla iyi geçinirler. Ayrıca oldukça zeki ve kolayca eğitilebilirler. Ancak bu köpeklerin bazı sağlık sorunları da vardır. Örneğin patella çıkığı, diş problemleri ve kalp hastalıkları gibi sorunları olabilir.
Bu videoda Pomeranya cinsi köpekleri yetiştirirken dikkat edilmesi gerekenler hakkında da konuşacağız. Örneğin bu köpeklerin düzenli egzersiz ve aktivitelere ihtiyacı vardır. Ayrıca tüy bakımı için düzenli fırçalama yapmak da önemlidir. Bunların yanı sıra köpeğin sağlığı için düzenli veteriner kontrolleri yapılması da gereklidir. Sonuç olarak Pomeranya cinsi köpekler oldukça sevimli ve popüler bir köpek cinsidir. Bu videoda bu tatlı köpeklerin tarihini, özelliklerini, sağlık sorunlarını ve nasıl bakılacağına dair ipuçlarını öğrendiniz. Umarım bu video size yararlı olmuştur ve Pomeranya cinsi köpekler hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlamıştır. Teşekkürler ve görüşmek üzere.